Dünyanın en çok turist çeken şehri Paris aslında bir mezarlık üzerine kurulu. 18. yüzyılda şehirde baş gösteren veba salgınına ve imar sorununa çözüm olarak Fransa Kralı Charles kent içindeki cesetlerin eski bir taş ocağına taşınmasına karar verir. Fakat öncesinde maden ocağında 8 yıl süren bir tadilat süreci başlar. Süreç tamamlandığında sıra mezarların taşınmasına gelir. 15 ayın sonunda şehirdeki bütün mezarlar Paris Yeraltı Mezarlığı'nda toplanır. İlerleyen zamanda Fransa tahtına geçen Napolyon ise ülkesine daha fazla turist çekmek için kemikleri sıralı bir şekilde düzenlenmesini ister. Hatta daha da ilginç kılmak adına mezarlığa sergi odaları ve labirentler ekletir. Yerin 20 metre altında 6 milyon insana ait iskeletlerin bulunduğu galerinin girişinde "Dur, burası ölümün imparatorluğu" yazısı vardır. Günümüzde 250 kilometrelik alanda bulunan mezarlığın sadece 2 kilometrelik kısmı ziyarete açık. 130 basamakla yer altına inmek, dar ve alabildiğince karanlık dehlizlerde 45 dakika boyunca yürümek oldukça zor. Kuru kafa ve iskeletlerle dolu mezarlık, klostrofobisi ve kalp rahatsızlığı olanlar için uygun değil. Evet, içinizden Paris romantizmin değil ölülerin şehriymiş dediğinizi duyar gibiyim. Peki bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz?